Ne var Recep?
Diyecektim ki...
Geveleme! Ne diyeceksen de!
Ali haklı.
Nasıl haklı?
Babasını vuranın kim olduğunu sen de biliyorsun.
Biliyorsan ne çıkar? Hem bunu söylemekte maksadın ne senin?
Bu davanın sonu yok ağam, gel vazgeçelim. Cezasını fazlasıyla çekti, bir de bizden bulmasın.
Yufka yürekli rezil! Ayşe kadar da olamadın değil mi? Hep söylerim zaten. Anam yanlış doğurmuş sizi.
Babam ölmeden kanıma kan isterim dedi de son nefesini öyle verdi. Bunları bana anlatan sen değil miydin? Bunu hepiniz duyun. Kanlımızın kanı boşanıp akmadıkça bana bacı demeyeceksiniz.